Smooth like butter, like a criminal undercover. Don't pop like trouble, breaking in.
Merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok kötü ama size güzel bir haberle geldim. Sizin için ne kadar güzel bilmiyorum ama dün, yani ayın 27'si, Mayıs 27'sinde BTS Butter şarkısından sonra McDonald's'la işbirliği yaparak bir BTS menüsü çıkardı. Dedim bunu hemen denemesem olmaz diyerek hemen gittim menüyü aldım. Menü şu an burada. BTS'in kendi renkleri ve benim Korece ismim de Bora olduğu için ismimle de uyuyor. Daha önceki bir videomda da söylediğim gibi Bora ismi mor demekti. Her neyse, bugün böyle BTS setini aldım. Şimdi eve çıkıyorum. Hemen bir yiyip bir size bir ilk izlenimlerimi söyleyeyim. Sonra Kore'de olmayan arkadaşlar için bu BTS menüsüne nasıl ulaşabilecekleriyle ilgili de bir önerim olacak. Birazdan yemek yerken görüşürüz o zaman. Merhaba arkadaşlar. Aslında siz az önce açılışı dinlediniz. Ne olduğunu da biliyorsunuz bugünkü videonun. Bugünkü video az önce de bahsettiğim gibi dün, yani 27 Mayıs'ta Kore'de McDonald's'larda BTS menüsü çıktı. Ben de bunu tesadüfen Instagram'da gördüm ve hemen araştırdım. Dedim hemen gidip bir denemeliyim. Aslında BTS fanı değilim. Tabii ki onların yetenekleri, şarkılarını seviyorum. Ama bir fan seviyesinde olmamama rağmen dedim bu seti Kore'deyken denemem lazım. Ne yapmışlar da adını BTS seti koymuşlar diye. Hemen gittim McDonald's'tan aldım. İlk olarak göze çarpan bir şey vardı ki menüyü henüz açmadım ama aslında araştırmalarıma göre menünün içeriğinde ne olduğunu biliyorum. İlk göze çarpan şey BTS'in kendi renk. Hani onlar Borahe diyorlar. Bora da biliyorsunuz Korece'de bilmiyorsunuz belki. Mor demek ve benim Korece ismim de Bora aslında. İsmime de uygun bir renk olmuş. Her neyse, BTS'in kendi renklerini ve BTS'in amblemini içeren ve bardağında The BTS Meal yazan bir tasarım yapmışlar. İlk olarak göze çarpan ve dikkatimi çeken bir şey daha şu an oldu. Burada da az önce de bahsettiğim Borahe, yani BTS'in fanlarına Borahe diyerek seslendiği o sözü de buraya yazmışlar. Menünün diğer kalan kısımlarından da bahsedeyim. Yine aynı bir normal McDonald's'ın kendi paketinde The BTS Meal yazan ve üzerinde BTS ambleminin ve BTS'in renginin olduğu bir paketleme yapmışlar. Hemen seti açıyorum. İçerik olarak ne olduğunu birlikte bakalım. Şöyle yırttım güzelim paketi. Evet. İnternetteki araştırmalarıma göre paketin içerisinde zaten şöyle orta bir patates kızartması olduğu, Döküyorum. Doğal olarak yanında bir ketçabın, onun bir BTS setiyle alakası olmadığını biliyorsunuz zaten. Hemen yanında yine mor paketler içerisinde üzerinde Chicken McNuggets o 10 tane olan yine aynı BTS'in amblemini, rengini ve önünde The BTS Meal yazan bir paket sizi karşılıyor. Açıyorsunuz, ne olduğunu tahmin ediyorsunuz zaten. Onlu bir nugget var. Ve setin, bunu döküyorum paketime. Her neyse, paketlerle işim yok şu an. Bunu da zaten şöyle bir durum var. Set bu kadar. <laughs> Yani ben de çok şaşırdım BTS setinin bu kadar olmasına. Ama şey diyordu setin içeriğinde, BTS'in bizzat seçtiği Sweet Chili Sauce ve Cajun Sauce diye iki sostan bahsediyordu. Aslında iki sos da normalde McDonald's'larda olan soslar ve ben Cajun sosu zaten nuggetlarla çok seviyorum. Tek fark olarak, normalden fark olarak yine bir BTS'in rengi olan mor rengini paketin üzerine sadece şu kapak kısmına şöyle bir renk atmışlar. Normalde sarıydı diye hatırlıyorum normal menüsünde. Onun dışında set bu kadar. Kolası, patates kızartması ve onlu nuggeti ve BTS'in seçtiği söylenilen iki tane sosuyla birlikte geliyor set. Fiyat olarak ne kadar verdim? Hemen sanırım 5600 won verdim. Yani Kore'de 5 lira 60 kuruş gibi düşünebilirsiniz. TL'ye çevirmemenizi öneririm. Ben setin içeriğinin bu kadar olmasına çok üzülmüştüm. Çünkü BTS set denildiğinde şimdi BTS'in adına yaraşır böyle bir afilli bir şeyler bekledim. Adamlar çünkü her işini başarılı ve çok yapıp yetenekli oldukları için dedim setleri de bayağı bunlar farklı bir şey yapmışlardır diye düşündüm. Ama beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Bildiğimiz McDonald's'ın nugget ve patates kızartması. Soslar zaten olan soslar. Ben ne beklerdim? Ben böyle bir şey yapıyor olsaydım kesinlikle BTS'i tanımlayacak bir tatla burger yapardım. Nasıl bir tat olabilirdi? BTS kadar tatlı böyle çekici bir tat ama bir o kadar da hot. Yani onlar çok bence çok fanları tarafından çok seviliyor ve çok başarılılar. BTS'i tanımlayan şekilde tatlardan oluşan bir burger olmalıydı bu sette. Ben patates kızartması ve nugget içeriğini çok yaratıcı bulmadım ama tatlarıyla ilgili de bir şey diyemeyeceğim çünkü hepimizin bildiği şeyler. Yani her şey aynı. Biraz hayal kırıklığı oldu. Tamamen marketing yapmışlar yani. Tamamen pazarlama stratejisi. BTS'in ismini koyarak içerikte hiçbir yeniliğe gitmeden sadece BTS'in paketlemesine verdiğiniz parayla size böyle kazıklamışlar. Demek istemiyorum. BTS sevenler eminim bunu bile denemek isteyecekler, deneyemeyeceklerdir falan ama hiç üzülmesinler. Onlar için bir tane önerim var.
Türkiye'de olanlar da bu seti nasıl yiyebilir diye sorarsanız gidin kendinize bir BTS bardağı bulun. Artık BTS ürünleri her yerde satılıyor Türkiye'de de. Bir kap bulun BTS yazan. Gidin McDonald's'tan alın nuggetinizi, patates kızartmanızı, Cajun'da sweet chili sosunuzu alın size BTS set. Bunları bir BTS tabaklarına falan koyarsanız en ala BTS set olur. Hiç de üzülmeyin yani. Bu zaten tamamen doyurucu bir set olarak mı? Değil bence. Hani böyle brunch'ım sana öğlen, sabah falan yenilebilmesi için bence çıkarılmış bir set. Bilmiyorum. Kendi yorumlarıma göre söylüyorum. Çünkü hiçbir insanoğlu 10 tane nugget'la, patates kızartmasıyla, sos ve kolayla doymaz. Yani bu doymak için çıkarılmış bir set asla değil. Biraz hayal kırıklığı oldu ama bu kadar. BTS'ten özür dilerim ama bence kap ve tasarımları dışında hiçbir tad olarak farklılık yok. Üzülmeyin. Bu kabı da atacaksınız zaten. Kullanabiliyor muyum acaba ben bu kabı? O kadar para verdim. Patates kızartması ve nugget'a kabını bari kullanayım. Ne kadar kullanılıyor acaba? Geri dönüştürülebilir kap olduğu için. Plastik gibi ya bu. Ben bunu kullanırım. Karton da değil bu. Erimez yani. Hani böyle içine sıvı koyduğunuzda sürekli kağıt hamurlaşır ya. Öyle bir şey olmayacağı benziyor. Bari kabını kullanayım. Her şeyini atacağım zaten. Öyle iyi olur. 5600 wonuma yazık. Normalde ne kadar acaba? Şu ayrı ayrı almış olsam fiyatı ne kadar olur acaba? Vallahi doymayacağım. Keşke yanına hamburger söyleseydim. Her neyse arkadaşlar. Böyle bir kısa bir review izlenim. İlk izlenim videosu olsun istemiştim. Ama bu kadar da. Ben yemeğime devam edeceğim. Üzülmeyin. Dediğim gibi gidin alın bir tane BTS kabı. Patates kızartmanızı, nugget'ınızı, kolanızı koyun ona, oldu mu size BTS set. Burger olsaydı belki evet üzülün falan derdim. Hani farklı bir tatsa ulaşamayabilirdiniz ama BTS set dedikleri bu kadarmış. Ama şarkıları çok güzel. En son şarkıları gerçekten yine adamlar yapmış yapacağını. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu likelayıp bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum.
Smooth like butter, like a criminal undercover.
Sağlıcakla kalın. 보라해.
Don't pop like.
안녕.